Ya o takas etmiyor şu an.
Evet güzel abi, düz yerde.
Değil mi?
Evet.
Hı?
Fıstık gibi.
Güzel yani. Harbiden güzel baksana.
Sadece çevre düzenlemesi yapıyor.
E, yapılacak çiçek gibi olacak bunlar abi. On numara beş yıldız olacak.
O şekilde belki.
Yani. Hem büyük, salon büyük, odası kocaman, mutfağı kocaman. Büyük bir yer.
Evet.
Abi çocuk parkı bile koyuvermişler şuradakilere. Daha saydım bunları. on dokuz tane var bu şey. Bir daha sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi şu. Buraya kadar yedi. yedi, şu sekiz, şu dokuz, şu on. Kırmızıya geldi. Nerede?
Yok.
Kırmızı on bir. Kırmızı on bir. Ondan sonra
on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
on dokuz saydım.
on yirmi, on
Buraya kadar on bir.
Ha bir daha sayalım var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bak burası. Yaptı on dokuz.
On
Bir de şurada var. yirmi bir. Şurada var.
Onu daha mı?
Kısım kısım girdi onlar. Bilmiyorum nasıl şey yaptılarsa. Değil mi?
Ya bırak hadi be.
Git git tamam. Tamam git.
Şimdi yaparsın evde.
Ya Allah.
Olmaz.
Böyle aman aman yok bu işte. Yapacaksan adam gibi yap.
Gerçek abi.
Ha. El alem yardım.